İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı bir akıncı beyinin, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Artık İstanbul'u, ülkeyi ve gerektiğinde dünyayı korumak akıncıların göreviydi. Ve bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak 17. yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi 21. yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Bermuda görüş alanımda.
Miraç'ın casus kalkanını aktive ediyorum. Manyetik alana giriyoruz.
Cezeri ne oluyor?
Manyetik alan çok güçlü. Miraç'ın ilerlemesini engelliyor. Alanı oluşturan kaynağın yerini belirlemeye çalışıyorum. Miraç zarar görebilir.
Okyanusa iniyorum. Mercan'la yaklaşmayı deneyeceğim. Miraç'ın kontrolü sende.
Ben daha iyi kullanıyorum.
Aferin sana. Bunu bile düşünmüşler. Manyetik alan suyun altında da etkili. Siyal'e dönüyorum. Buraya sızmanın başka bir yolunu bulacağız. Al beni.
Bendesin.
Teşekkür ederim.
Bugün çok neşelisin.
Mükemmel bir haber yakaladım baba. Herkes bunu konuşacak.
Neymiş?
Yayınlanan bir reklam vardı. Yeni bir ülke kuruluyormuş da orada yaşayacak insanlar aranıyormuş falan. İşin aslı öyle değil.
Ya.
İstopya diye gösterdikleri yer burnumuzun dibindeki Sedef Adası. Oranın sakinleri dedikleri de oyuncu. Taner ve Beste'yle oraya gittik. Çekim alanında yeşil perdeler, maketler vardı. Yani hiçbir şey gerçek değil. Bunu herkes öğrenmeli. Anlayacağım baba, Nergis Emiroğlu'yla Hızlı Haber iş başında.
Buradan pek öyle görünmüyor.
Şimdi kalkıyorum. Görüşürüz baba.
Sen gelene kadar birkaç çözüm düşündük.
Ya şimdi aslında ben düşündüm ama neyse. Proje taslaklarını Ar-Ge odasına yolluyorum.
Manyetik alanı geçebilmek için Miraç'ı güncellememiz gerek.
Denizaltımız var. Kullansana Akıncı.
Manyetik alan suyun altında da etkili.
Miraç'ın yeni kalkanı için çok fazla element kullanmamız gerekir. Mercanı seçersek sadece alüminyum ve biraz hızla manyetik alanı geçecek güçte bir kalkan yapabiliriz.
Biraz derken bahsettiğin saniyede 300.000 kilometre oluyor yalnız.
Oo, Akıncı, hızlısın, iyisin.
Öyle miyim? Teşekkür ederim.
Talimatları paylaşıyorum.
İkinci grup tahminimizden çok daha fazla.
Hilal Savaşçısı burayı bulsun da görelim.
Hı.
Bakalım şimdi ne yapacaksınız?
Buyurun efendim.
Çekim alanına Hilal Savaşçısından başka kimsenin yaklaşmadığına emin misiniz?
Korumalar sürekli olarak iş başındaydı. Birilerini görselerdi haber verirlerdi.
O zaman benim kızım Sedef Adası'nda olup biteni nasıl öğrenmiş olabilir?
Bilemiyoruz efendim.
Aslında Hilal Savaşçısı kızınızdan daha büyük bir sorun Cevdet Bey.
O da gözüme fazla batmaya başladı.
Ah, sonunda birileri benimle aynı fikirde.
Şimdiki işinizi bari düzgün yapın, sorun istemiyorum. Birkaç gün içinde de benden haber bekleyin.
Ne için efendim?
Hilal Savaşçısından kurtulmak için.
İşte bu kadar.
Oldu galiba. İşe yaradı mı? Bir bakalım. O zaman deneme vakti. Hadi.
Nasıl olacak o?
Şimdi ben göstereceğim. Bak.
Bunun da dili pabuç gibi oldu.
Hayır, olmadı. Tamamdır, çok iyi oldu.
Akıncı?
Orhan abi, ne yapıyorsun?
İşte nereden çıkacağı hiç belli olmuyor.
Oluyor.
Her an her şeye hazır olacaksın.
Şimdi mi?
Ben hazırım.
Ya Orhan abi canın mı sıkılıyor senin?
Şimdi bu eğitim mi oluyor? İyi.
Orhan abi bak canın yanacak. Benim de kendime has savunma yöntemlerim var Orhan abi.
Var tabii.
Hazırım galiba. Hı?
Kendine has savunma yöntemlerim mi var? Hepsini ben öğrettim.
Oh!
Of, kötü düştü.
Ve evet, hazır sayılırsın. Düşman karşında olduğu sürece...
Dikkatini hiçbir zaman kaybetme. Biliyorum.
Cezeri bu ne?
Göreve giderken de biraz eğlenmeyelim mi? Eğlenelim, eğlenelim. Eller havaya, girdik havaya. İşte böyle, hep birlikte.
Zorla güncelleteceksin kendini bana.
Aman tamam, hiç eğlenmeyelim. Başka bir şey geliyor. Yok, bu hiç olmadı. Hah, tamam, budur.
Metal diyorsun.
Havaya giriyoruz, alana giriyoruz.
Görev başarılı.
Başarılı akıncı, tebrik ederim.
Bağlantı sağlıksız. Cezeri? Neyse, zaten bazen haddinden fazla konuşuyorsun. <clears throat> İşte buradasınız.
Ve Sedef Adası ile ilgili yaptığımız harika haber bitmek üzere.
Nergis Emiroğlu'yla Hızlı Haber ekibi yine gerçeğin peşinde. Geçtiğimiz günlerde özellikle yurt dışında çokça ilgi gören bir reklam filmi yayınlandı. Yüz milyonlarca kez izlenen reklamın aslında bir kandırmacadan ibaret olduğunu, çekimin Sedef Adası'nda yapıldığını tespit ettik. İşte o görüntüler. Gördüğünüz üzere reklamın başlarında gösterilen havuz aslında şişme bir havuz. Mutlu aile tablosu bir yana, buradaki kaydırak bile gerçek değil.
Demek burada mutsuz olmak imkansız, ha?
Reklamda insanın içini açan süs havuzları ve ördekler de diğer pek çok şey gibi sahte. Plastik ördekler ve süs havuzu efektlerle gerçekmiş gibi gösterilmiş. Milyonlarca insan bir hiç uğruna kandırıldı. Bu kadar insana neden, kim ya da kimler tarafından yalan söylendi? Tüm bunların cevabını bulmaya çalışacağız. Nergis Emiroğlu'yla Hızlı Haber bitti. Takipte kalın.
Cezeri, orada mısın?
Evet efendim, sizi bekliyoruz.
Mesai saatinde telefonla konuşmak olmuyor ama. Sadece kendilerinin kullanabildiği bir iletişim ağı kurmuşlar. Cezeri.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Aman ne komik. Sesini duyduğuma sevindim ama bu esprilerini özlediğim anlamına gelmiyor.
Dışarıyla bağlantı kurulmasına izin vermiyorlar. İnternette hiçbir olumsuz yorum, şikayet veya ihbar olmamasından belliydi.
İletişim şebekeleri sadece ada içindeki iletişimi sağlıyor.
Bir şey lazımsa söyle bana, söyle.
Evet, benim için birkaç yere mesaj atmanı isteyeceğim. Kıyafet işi bende.
Kıyafet derken?
Boş ver şimdi.
Anlamadım ama olsun.
Yolcuları ben alırım. Siz vatandaşlarımızın yerlerini hazırlayın.
Herkesin yerine geçtiğinden emin ol.
Ne bekliyorsun? Hadi işinin başına git. Hilal Savaşçısı?
Hilal Savaşçısı?
Bakın şimdi tek bir tekme atacağım, ikinizi de uçuracağım.
Ah!
Saçın bozulmadı değil mi? Hayır, sonra kızıyorsun da.
Emniyet güçleri çok yakında. Birazdan burada olurlar. Onlar gelmeden sen gerekeni yaparsın artık. Hadi, hadi Akıncı.
O zaman ben bir hediye paketi yapayım.
Paket mi? Ne paketi?
Ama saçına bir şey olmadı ki. Kaçın bakalım, kaçın.
Ekiplerin adaya ulaşması için manyetik alanı etkisiz hale getirmen gerek Akıncı.
Ah.
Ne oldu?
Hallediyorum. Ve evet, bitmek üzere. Hı? Yardım ulaşmak üzere. Herkes sakin olsun. Artık güvendesiniz.
Yardım geliyor. Herkes sakin olsun. Güvendesiniz.
Bakın burada ne varmış. Hı? <laughs> Bu şifreyi kırmak biraz zor olacak. Siz yolcuları alın, korumaları ben hallederim.
Ayak oyunu desem var ama hiç estetik değil. Üçleyince oldu ama. En azından birlikte saldırmayı öğrenmişsiniz.
Reklamda söylenenlere inanıp bir rüyanın peşinde giden binlerce insan Kuzey Atlantik açıklarındaki Bermuda'da bulundu. Yolcular bitkin haldeler. Hilal Savaşçısı sayesinde kurtarılan yolcular artık güvende. Dünya sana bir teşekkür borçlu Hilal Savaşçısı.
Oo, Akıncı yine gündemdesin. Milyonlarca yorum var. Tabii Hilal Savaşçısı olarak.
Bazı şeyler değişir.
Değişir derken
Artık zamanı geldi.
Değil mi? Bu operasyonun ardından güzel bir akşam yemeğini hak ettik.
Size afiyet olsun, benim daha güzel planlarım var.
Neymiş o?
Zincirle tanışma vakti geldi.
İletişime geçmeyi nasıl düşünüyorsun? Yerlerini bilmiyorsun ki.
Bilmeme gerek yok. Baktıkları her yerde olacağım.
aynı anda her yerde olamazsın ama ben olurum.
Ben Akıncı. Buradan dünyayı istediği gibi kontrol edebileceğini sanan zincire sesleniyorum. Atalarım tarih boyunca dünyayı kötülükle zincirlemeye çalışanlara karşı savaştı. Ve bu geleneği Akıncı olarak ben devam ettiriyorum. İnsanların ellerindeki telefonu, izledikleri filmleri, yediklerini, içtiklerini, giydiklerini bir süredir siz belirliyorsunuz. Ancak yüzyıllardır devam eden bir geleneğin son temsilcisi olarak dünyayı zincirlemenize asla izin vermeyeceğim. Sizi ortaya çıkardıktan sonra hepinizi tek tek tarihin tozlu raflarına kaldıracağım. Atalarımın yaptığı gibi. Artık kötülerin vakti bitti.